Merhaba, bu videonun konusu ataha fiili. Bu fiil li harfi ceriyle birlikte kullanılıyor ve ataha, yutihu, itaha şeklinde çekimlenebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi fiil if'al babından bir fiil. Anlamına bakacak olursak sağlamak, olanak sunmak, kolaylaştırmak ve vermek şeklinde. Bu fiilin eşdizimli kullanımlarına iki tane örnek vermek istiyorum. İlki itahatul fursa, diğeri ise itahatul imkan. İkisinin de anlamı imkan sağlamak, olanak vermek, olanak sunmak şeklinde. Örneğe bakacak olursak, Ataha li hazel kitab fursa tayyibe li tatviri maharati lugaviyye. Hazel kitab yani bu kitap, ataha li bana sundu. Fursa tayyibe iyi bir fırsat. Li tatviri maharati lugaviyye dil becerilerimi geliştirme konusunda. Bu durumda ataha fiilini şu şekilde şablon haline getirebiliriz. Birine bir şeyi bir şey için sunmak. Birine bir şeyi bir şey için sunmak. Eğer fiili ve anlamını anladıysak şimdi bir örnek görebiliriz. Bir haber kesiti izleyeceksiniz ve burada geçen ataha fiilini yakalamaya çalışacaksınız.
قال رائد هلال أحد المتدربين السوريين الذي جاء من درعا واستقر في مخيم الأزرق إن التدريب أتاح له الفرصة للتحول عن مهنته القديمة في الزراعة وتعلم حرفة جديدة. قال رائد هلال أحد المتدربين السوريين الذي جاء من درعا واستقر في مخيم الأزرق إن التدريب أتاح له الفرصة للتحول عن مهنته القديمة في الزراعة وتعلم حرفة جديدة.